Bak şurada su var, patlatmışlar köyün suyunu.
Hayır buraya bura.
Allah'a başarı. Bir gün daha gider.
İstemiyoruz ama.
Tepemizde.
Gidiyor ya sen konuştuklarımız böyle. Görüntü istemiyoruz.
Arka tarafta almayın.
Hayır, şu anda zaten, şu anda zaten mahkemede şöyle ki bir sorun var. Biz burası daha önce kırk yıl mahkeme yapılmış, mahkeme kesin karara bağlanmış, Safranbolu'yla su anlaşması yapılmış bir bölgeye hukuk tanımadan ikinci bir işlem yapılıyor.
Kardeş şu boruları çekiyorum bak o en
Gelen Çepeköy suyunun bir tanesi içme suyu. Görüyorsunuz hiçbir önlem alınmadan, hiçbir önlem alınmadan, köyün suyu hiçbir önemsemeden, Bulaklı'yı en ufak bir şekilde önemsemediler de buyurun. Şu anda adını bilmediğimiz bir projenin çalışması maalesef bulaklar yok sayılarak, kanun göz ardı edilerek, daha önce burada bir mahkeme kararı var. Kesin karar var. Bu bölgede Safranbolu ile Bulakköy arasında kırk yıl sürmüş, kesin karara bağlanmış bir mahkeme kararında yok sayarak, Bulaklı'yı da yok sayarak, ya tabiri caizse gecekondu usulü kimse duymadan iki gün içerisinde burada bir e,
Katliam diyelim.
başlamışlar. İnşaat, inşaat demeyelim, bir e, işlem yapmaya başlamışlar e, baraj için. Ama burada en önemli bir konumuz daha var. Burada yüz elli yıl kadar veya iki yüz kadar yıl kadar önce yapılmış, yani Osmanlı döneminde padişahlar zamanından yapılmış bir su kanalı var. Köye giden açık su kanalı var. Köyün tüm tarım, hayvancılık, şu anda yaklaşık altmış dört tane Ailenin, evin su ihtiyacını karşılayan bir kanal var. Bu kanalı da bizim bilgimiz olmadan şu anda imha etmek üzereler. Çıkarmışlar. Ee, bu kanal eğer ki ilk yağmurda bir tane borumuz oradan çıkarsa onun bir tane tamiri yani muhakkak yapılabilir ama uzun sürede yapılabilecek bir durum. O zaman e, köy içerisinde çok büyük bir sıkıntımız olacak. Tarım, hayvancılık duracak. Zaten bu projenin şu anda ne olduğu belli değil. Projenin ruhsatı kesinlikle yok. E, olmadığını düşünüyoruz. Şu anda yapılan çalışmada tamamen hukuksuzdur, kanunsuzdur. Bize en ufak bir bilgi verilmemiştir ki iki gün içerisinde başlanmıştır.